Alo. Efendim?
Alo.
Efendim?
Kardeş merhaba.
Efendim?
Bu numara senin mi?
Evet.
Benim kızın telefonuna mesaj göndermişsin lan.
Sen nereden arıyorsun? Burada beni dinle, beni.
Kimsin ulan sen?
Bir yanlışlık var. Sen nereden arıyorsun?
Kimsin sen?
Ya benim telefonumun son numarasını söyler misin sen?
Oğlum.
Sen telefonun son numarasını nereden buluyorsun bu numarayı?
Kimsin sana diyorum.
Kardeşim nereden arıyorsun sen söylesene.
Benim kıza takılıyorsun ulan adli şerefsiz.
Ya kardeşim sen nereden arıyorsun beni? Hangi kızdan bahsediyorsun sen?
Ulan sen benim kim olduğumu biliyor musun ulan amına koyduğumun.
Ulan sen amını da sikeyim, sülaleni de sikeyim, amını siktiğimin ibnesi ulan. Nereden arıyorsun orospu çocuğu? He? Orospu çocuğu ulan.
2 gündür cezaevinden çıkmışım lan.
Cezaevinde amına koyayım. Pezevenk git ulan.
Gene mi içeri sokacaksınız beni şerefsiz?
Ulan şerefini sikeyim senin pezevenk. He? Hangi numaradan? Sen nereden buldun benim numarayı? Hadi.
Sıkıysa mekanını bildir ulan göt.
Sen nereden arıyorsun kardeşim?
Konuş ulan konuş. Amına koyduğumun.
Amını siktiğimin orospu çocuğu, senin amını sikeceğim.
Alo.
Şimdi gidiyorum, senin numaranı bulacağım şimdi ben. Sen merak etme. Şimdi gidiyorum polise, ben numaranı bulacağım senin.